Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Hüseyin Urlu'ya ait. Kitabın ismi Aziz Hatıralar. Selanik'ten Anadolu'ya Mübadele. Hüseyin Urlu 1967 tarihinde Niğde'de doğdu. İlk ve orta öğrenimini Niğde'de tamamlayan Hüseyin Urlu, 1993 yılında Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. 1995 yılında öğretmenliğe başlayan Urlu, eğitim yöneticiliği yaptı ve bazı spor federasyonlarında çeşitli görevlerde bulundu. Çeşitli sivil toplum kuruluşlarında kurucu ve yöneticilik görevlerini de ifa eden Urlu, Kayseri'de yaşamaktadır. Öğretmen olarak görevine devam etmekte olan Urlu, Selanik mübadili anne ve babadan doğarak başladığı hayat hikayesine Edebiyatist Yayın Evi tarafından okurla buluşturulan Aziz Hatıralar kitabıyla tarihteki bu olaya not düşmüştür. Ve kitabın arka kapak yazısından bir alıntı yapıyoruz. Bazen gitmek gerek. Nedeni, niçini, niyesi olmayan bir gidiş. Dönmek mi? Nasip. Her birey kim olduğunu, nereden geldiğini, soy ağacında onu hayata bağlayan kökleri öğrenmek ister. Hiç tanımadığı, haklarında hiçbir şey bilmediği bu insanlarla aidiyet bağı kurar. Çünkü kendi değerlerinin, geleneklerinin neler olduğunu bilmek önemlidir. Bundandır ki mübadillerin hayat öyküleri sonraki kuşakları hep kanatır. Mübadele öncesi göç sırası ve sonrasıyla farklı dinamikleri barındıran Hüseyin Urlu'nun aziz hatırlarını okurken vatan sevdasıyla yoğrulmuş, bu uğurda ölümü göze almış, tam bir teslimiyet ve türlü fedakarlıklarla kendi köklerini, topraklarını hiç düşünmeden arkalarında bırakan gizli kahramanların hayat defterlerinin sayfalarını aralayacaksınız. Önceleri kendi aralarında anlata geldikleri, sonrasında kan bağlarıyla ağızdan ağıza dolaşan mübadillerin hayatları yakın tarihimize tutulan bir ayna, gelecek nesillere de değerlerimizi hatırlatan önemli bir izlek.
Ve kitabın 197. sayfasından bir alıntı yapıyoruz. Kafile gittikçe kalabalıklaşıyor. Güvenlik açısından kendilerini daha iyi hissediyorlardı. Bu kadar kalabalık bir kafileye kimse saldırma cesaretini göstermezdi. Yol alırken biraz daha güvenle ve daha hızlı bir biçimde gece gündüz hareket etmeye başladılar. Yolda soğuktan ve hastalıktan ölenler oluyordu. Maalesef vefat edenler arasında İskender Çavuş ve oğlu Halil de vardı. Torunu Hüseyin ve İbrahim ile Hüseyin'in karısı Hatice ve daha bir aylık bile olmamış olan Safiye bebek yalnız kalmışlardı. İskender Çavuş kendi halini pek beğenmeyince gece gündüz bu kafileye ulaşmak için çabalamış, nihayetinde bunu başarmıştı. Ölürken içi rahat ve huzur doluydu. Gözü arkada kalmamıştı. 12. günün akşamında uzaktan o güzel şehir Selanik göründü. Türlü zorluklar içerisinde geldikleri yol bitmiş ve Selanik limanına ulaşmışlardı. Tüm kafile oldukça yorgundu. Yolda yaşadıkları zorluklar ve kaybettikleri hatıralarını gelince yeniden bir hüzün kapladı kafiledekileri. Liman ana baba günüydü. Çeşitli köy ve kasabalardan mübadele için gelenler alanı doldurmuşlardı. Hemen çadırlar kuruldu. Hasta ve yaşlılar derhal çadırlara alındı. Ellerinde bulunan silahları gizlediler. Rum askerler tarafından aramalar yapılıyor, silah ve mühimmata el konuluyordu. Birlikte gelen kafileler hepsi bir arada olacak biçimde limanın uygun bir yerine yerleşti. Birbirinizden ayrılmayın, çocuklara ve genç kızlara mukayyet olun, hastalara daha dikkatli davranın diyerek durmadan kafiledekiler uyarılıyordu. Alınan bilgilere göre Mareşal Fevzi Çakmak, Türkiye Hilal-i Ahmer Cemiyeti'ni görevlendirmiş, limana gelenlerin sıcak yemek ve doktor ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorlardı. Anlaşma imzalanıp mübadele başlayınca genç Türkiye Cumhuriyeti yalnız kalmıştı. Hiçbir devlet yardım elini uzatmıyordu. Temin edilen 12 gemiyle limana gelen insanlar taşınmaya çalışılıyordu. İngilizler Yunanlılara oldukça yüklü miktarda para ve limanlarda bulunan göçmenleri taşıyacak gemi desteği vermişti. Ayrıca Kızılhaç devreye sokulmuştu. Gelenler sağlık kontrolünden geçirilip bir müddet karantinada tutuluyor, bu arada tüm ihtiyaçları karşılanıyordu. Türk milleti bir defa daha yalnız kalmıştı. Fatiha suresinde zikredildiği üzere Rabbimiz ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz diyorlardı. Limanda günler oldukça zor geçmekteydi. Getirdikleri yiyecekleri ve Türkiye Hilal-i Ahmer Cemiyeti'nin verdiklerini kullanarak karınlarını doyurmaya çalışıyorlardı. Su ihtiyacı oldukça problem olmuştu. Yakın çeşmelerden su getirerek bu sorunu aşmaya çalışıyorlardı.
Binlerce kişinin beklediği limanda yeteri kadar tuvalet bulunmuyor, insanlar yakınlarda bulunan cami ve mekteplere gidip gelmek zorunda kalıyorlardı. Sadece insanlar değil, beraberlerinde getirdikleri hayvanlar da tam bir problem teşkil ediyordu. Onları zapt etmek, yemlemek, sulamak oldukça zor bir hal almıştı. Yapacak bir şey yoktu. Gemiler gelene kadar bu çile çekilecekti. Türkiye Hilal-i Ahmer Cemiyeti ve Türk yetkililer bir taraftan Yunan makamları bir taraftan limana gelenleri kayıt altına almaya çalışıyorlardı. Haklarında gereken kısa bilgiler, ana baba isimleri ve doğum tarihleri tek tek kaydediliyordu. İki taraf arasında protokol gereği tutanaklar hazırlanıyordu. Türk yetkililer gemiye binecek olan her vatandaşı sağlam kayıtlarla teslim alıyordu. Böyle yapmak zorundalardı çünkü ileride doğabilecek hukuksal problemler ancak bu şekilde önlenebilirdi. Tarih 3 Şubat'ı gösterdiğinde beklenen gemi Gülcemal limana yanaşmıştı. Gerekli ikmalleri yaptıktan sonra bekleyen vatandaşlar sırayla gemiye alınmaya başladı. Özellikle Kozana, Kayalar ve Karaferiye'den gelip günlerce bekleyenler gemiye alındı. 3500 kişiye yakın bir grup bir günlük hazırlık ile gemiye alındı. İnsanlar ve hayvanlar birlikteydi. Birçok insan gemiye sığmamış, güverteyi doldurmuştu. Tam bir hengame söz konusuydu. Gemiye yükleme işi oldukça yavaş oluyordu. Binenler tek tek sorgulanıyor ve kayıtları tutuluyordu. Nihayet 4 Şubat günü demir aldılar. Herkes güverteden sahile bakıyordu. Bekleyenlere el sallayarak yola çıktılar. Hepsinin gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Kara görünmez oluncaya kadar gözlerini ayıramadılar sahilden. Gözlerinde yaş, dillerinde dualar ve vatanlarına veda edip ana vatanlarına doğru ilerlemeye başladılar. Kadın, çocuk, yaşlı ve hastalar geminin korunaklı bölümlerine yerleştirilmişti. Erkeklerin çoğu ve bazı genç kadınlar da güvertede yolculuk ediyorlardı. Hava soğuk olduğundan ellerinde bulunan her türlü örtüyle korunmaya çalışıyorlardı. Birçoğu ilk defa denizi görmüş, yine ilk defa gemiye binmişlerdi. Hemen hemen hepsini deniz tutmuştu. Deniz tutması nedir bilmeyen bu insanlar ne yapacaklarını şaşırmışlardı. Mürettebat ellerinden geldiğince bunun ciddi bir durum olmadığını anlatmaya çalıştıysa da nafileydi. Yolculuk pek de iyi gitmiyordu. Özellikle hasta olanların durumu kötüleşmiş ve birkaçı Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu. Kolera ve tifüs tehlikesi baş gösterdiği için ölenler cenaze namazları kılınıp ayaklarına birer ağırlık bağlanarak uçsuz bucaksız engin denize dualarla ve gözyaşlarıyla uğurlanıyordu diyor kitabın 198. sayfasında Hüseyin Urlu. Kitabın ismi de Aziz Hatıralar, Selanik'ten Anadolu'ya Mübadeleydi.
Kitabın yazarı Sebastien de Courtois. Kitabın adı İstanbul'da Bir Çay. Kitap Heyamola Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın tanıtım bülteni. Asya ile Avrupa'yı, Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan, insanların, kültürlerin, medeniyetlerin kesişme noktası olan büyüleyici kent İstanbul. Sebastien de Courtois bizi aşık olduğu bu efsanevi kentin ruhuyla tanışmamız için şiirsel bir gezintiye davet ediyor. Bir Fransız yazarın gözünden kentimize ve kendimize bakıyoruz. Ve bu gezinti tıpkı diğer bütün azametli rüyalar gibi bir adada başlıyor. Çay günün ve gecenin her saatinde içilebilir. Organizma her şeye uyum sağlamaya muktedirdir. Hatta Trabzon'un yüksek kesimlerinde bahçelerini gördüğüm Türklerin siyah çayını bile. Ben de içtim bu çaydan, doğal olarak. Türkiye'de çaydan uzak durmak zor. Boşlukları dolduran bir içecek bu. İnsanın kendine gelmeye çalıştığı kayıp anların içeceği, ayrıca dostluğun içeceği. Çay sohbeti açar, kalpleri doldurur. Küçük tabureler üstünde, bel hafifçe öne eğilmiş halde, sanki yaşama sevincini ululayan bir eski çağ ayini yapar gibi içilir. Kitabın yazarı Erdinç Gündüz. Kitabın ismi Bir Varmış Bir Yokmuş. 1955-1969. Kitap Dehan Matbaacılık ve Yayıncılık tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın arka kapak yazısı. 1949 doğumluyum. Bu ülkede 1966'ları, 1958'leri, 59'ları, 1960'ı, 63'leri, 74'leri yaşayanlardan biriyim. Anılarımı yazmaya ne düşünerek başladığımı hiç hatırlamıyorum. Bir yerlerde yayımlamak veya kitap yapmak da hiç geçmemişti aklımdan. Değişik zamanlarda aldığım bazı notları da önüme alarak ve de hafızamı zorlayarak bilgisayarımın başına oturdum ve yazmaya başladım.
Lefkoşa Aykas Ioannou, Baf, Aynikola, yeniden Lefkoşa, İngiliz okulu derken daha 15 yaşındayken kendimi silahların ortasında bulmuştum. Yazarken mücahitlik anılarımda bazen yılları da karıştırarak kafamda canlanmaya başladı teker teker. Ve yazdıkça yazdım. Aklımda kaldığı kadarıyla ve de içimden geldiği gibi. Erdinç Gündüz. Ve bir diğer kitabımız Ceyhan Özyıldız'a ait Yemenisi Sarı isimli öykü kitabı. 1973 yılında Lefkoşa'da doğan Ceyhan Özyıldız, 1996 yılında Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin Kütüphanecilik bölümünden mezun oldu. 2000 yılında Kültür Dairesi Müdürlüğü'ne kütüphaneci olarak göreve başlayan Özyıldız, mesleğe başlangıcını Güzelyurt Halk Kütüphanesi sorumlusu olarak gerçekleştirdi. 2006 yılında ise dairenin Yayın ve Halkla İlişkiler bölümüne, 2015 yılında ise Kültür Merkezi Yönetmeni mevkiine atandı. Bu görevi yanında Kültür Dairesi'nin kitap fuarlarına katılım organizasyonlarını yürütmekte, Kültür Sanat Danışma Kurulu Teknik Komitesi'nde görev almakta ve dairenin yayını olan Kültür Sanat Dergisi Defne'nin genel yayın yönetmenliğini ve yayın kurulu üyeliğini görevlerini yerine getirmektedir. Ceyhan Özyıldız aynı zamanda 2003-2007 yılları arasında Kıbrıs Türk Kütüphaneciler Derneği'nin başkanlığını yaptı. Özyıldız 2006-2009 yılları arasında Halkın Sesi gazetesinde sanat ve fotoğraf konularında yazılar yazmasıyla birlikte Kıbrıslı Rum ve Kıbrıslı Türk Öykü Antolojisi'nde de yer aldı. Özyıldız'ın öykü ve şiirleri Notos, Türkiye, Nea Ebohi, Güney Kıbrıs, Arka Bahçe, İnsan Zaman Mekan, Pigmalion, Uçsuz, Turnalar gibi Kıbrıs dergilerinde yayımlandı. Bazı eserleri ödüle layık bulundu. Özyıldız ayrıca fotoğraf alanında da çeşitli ödüllere sahiptir. Eserleriyle Türkiye, Türkmenistan ve Kıbrıs'ın her iki tarafında karma sergilerde yer aldı.
Yemenisi Sarı isimli kitabından önce Yastık Altı Gül Kurusu 2012, sonra Amatu 2012, Çağdaş Kıbrıs Türk Fotoğrafı, Söyleşiler, Teknikler, Düşünceler ve Çalışmalar 2013, Altı Mevsim Geçti 2014 ve Kıbrıs'ın Son Gurbetleri The Last Gypsies of Cyprus 2019 çalışmalarını okurlar ve sanatseverlerle buluşturdu. Ve kitabın arka kapak yazısından bir alıntı yapıyoruz. Benim yemenim sarı, Mevhibe'nin kırmızı, Kadri'nin mor. Gel değişelim dedi Mevhibe'ye, hemen yetiştirmez mi anneme? Bir bağırışı var Sıska'nın mutfağa doğru. Görür ama o. Sakızımdan isteyecek gene. Verirsem ne olayım? Bu su havuzu öldürüyormuş beni. Kavga ettiğimiz bir gün, keşke o gün ölseydin dedi o sıska Mevhibe. Asıl sen ölseydin, bir baş belasından kurtulurdum dedim. Benim yeminim sarı, Mevhibe'nin kırmızı, Kadri'nin mor. Kırmızıyı ben istemiştim halbuki. Bir gün itmiştim de bunu havuzun içine. Allah'tan içinde diz boyu su kalmış. İkimiz de bir temiz kötek yemişiz anamdan. Hatırlamadım hiç. Üç genç kız turkuaza boyanmış, işlemeli kemeriye ile dizilmiş oturuyordu. Kınalı ellerini kucaklarına koymuşlar. Yeşilli, kırmızılı bayramlık basma entarileri giyinmişler. Az önce kavga etmemiş gibi mutlu yüzler, edalı bakışlarla poz veriyorlar. Ferdi'nin yemenisi sarı, Mevhibe'nin kırmızı, Kadriye'nin mor. Ve kitabın 73. sayfasında yer alan Ambar Evleri başlıklı hikayeyi sizlerle paylaşalım. Kale surlarının dışında eski Lefkoşa mezarlığının üzerinde küçük bir sokak uzanır. Delik deşik gri bir asfalt böğrüne saplanır bu sokağın. Asfaltın iki kıyısında yaralı dişler gibi sıralanır evler. Tek katlı, kutu kutu. Ateş tuğlalı duvarlar, çinko damlar. Duvarlar da damlar da yorgun. Pıyrım pıyrım, dökül dökül. Bir avcı kurt çekip almasın diye sokulu birbirine evler. İç içe. Kavgaları, ölümleri, hüzünleri, yarım yamalak sevişmeleri. Sokağın başında daha önce hiç rastlamadığım güzellikte kırmızı çiçekli ışıl ışıl yanan büyük bir cemile yükselir. Altında çok yaşlı ve kör bir adam oturur. Eski bir sandalye. Çorapları üzerine çekilmiş lekeli bir eşofman. Yakası yırtılmış bir tişört. Etrafında naylon poşetler yığım yığım.
Kovalar, leğenler, içlerinde kokuşmuş meyveler, üzerlerinde sinekler. Yaşlı adam adı Ahmet. Arastan'ın emektar manavı. Başı gözlerinin üzerine kadar gelen şapkanın altında kendi içindeki koltuğunda oturur, kendisiyle konuşur, etrafı dinler. Neyi dinleyebilir ki bu sokakta? Hastaneden çıkmış ağrılı birinin kesik nefesini, bir çakıl taşın camı kırışını, bir şahinden canını kurtarma umuduyla buradaki tek ağacın dalları arasında sığınmış kuşun sesini, bir arının vızıltısını. Çöp kamyonu homurtulu, mahallenin ortasında sıkar suyunu. Koku, öğürtü. Tek tük kafalar uzanır daracık demirli pencerelerden. Uzanmasıyla geri çekilmesi bir olur. Bir çocuk fırlar dışarıya, gereğinden yaşlı. Seslenir sana. Sıvasız bahçe duvarlarının üzerinde tırnakları yenmiş elleri, ellerinin yanında kuru otlu saksılar. Saksıların dibine tünemiş ölü serçeler. Çocuğun boynunda kuş lastiği. Ninesi seslenir içeriden. Murat, Murat, gözü kör olasıca. Gene kuşların peşindesin. Ne yaptı sana hayvancıklar? Çabuk giresin içeri de hazırdır yemek. Sereyim bu çamaşırları da gelirim, hadi. Çocuğun gözlerinde kabuğu çatlak bir yara kanıyor inceden, sızdırıyor acı suyunu. Çocuğun yüzünde hırçınlıklar, yüzünde sıyrıklar, yüzünde çürükler, yüzünde kaşınmış siğiller. Hiçbir haşarılık bu kanamayı saklayamaz. Hiç sevgi sözcüğü duymamış çocuk. Çocuk kendin gibi. Anne baba ayrı. İkisinin de bakacak gücü yokmuş. Ya da ikisi de umursamaz. Kimsesizlerin kaldığı çocuk köyüne göndermişler bunu. Kaçmış. Ninesi bakarım demiş ben. Sosyal yardımdan küçük bir aylığım yeter bize. Hem arkadaş olur bana, diyor Ceyhan Özyıldız Ambar Evleri isimli öyküsünde. Ve böylece programımızı tamamlamış olduk. Haftaya yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.